Merhaba arkadaşlar. Bakın. İyice koza örmeye başladı. Bin tane bile örebilirler bence, değil mi? Ay, bu nereden çıktı ya? Çş. Neyse babam onu temizler. Burada bir şöyle yapsam. Heh, gitti. Bakın. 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 Bir tane bile örecekler. Bakın şurada da şurada da bir tane sıkışmış var. Bakın şurada da var. Şu kenarda iki tane var. İki tane. Biliyor musun? Şu anda iki tanesi birlikte ördü. Şuna bakın. Gerçekten çok ilginç. Ne kadar çok örmüşler ama. O kadar çok örmüşler ki. Neredeyse kafamı bile örerler belki. Şaka canım. Espriydi sadece o kadar. Şuraya bakın. Şurada da yapmış. Şurada da yapmış.